Yani kendim bildim bileli o hep vardı. Tekrar teşekkür ederim.
Asıl kendine teşekkür etmelisin. Gerçek bir doktor olmak için tüm sınavları teker teker aşıyorsun. Aramıza hoş geldin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bunu bize nasıl yaparsın Aslı ya? Nasıl?
Ne çalışmasıymış kızım o bu saatlere kadar? Allah'tan çocuk eve bırakıyor. Aklım çıktı.
Ya anne, bir şey söyleyeceğim ama kızma.
Ne oldu?
Ya aslında ben de çalışacağız diye biliyordum ama Kerem Hoca'nın çalışmaktan bahsettiği beni tiyatroya götürmekmiş.
Tiyatro mu?
Vay vay. Tiyatro demek ha? Nasıl geçti bakalım?
Ay. Anneciğim, sen bize biraz izin verir misin? Ben geliyorum hemen.
Bekliyorum, oyalanma. İyi geceler Mineciğim.
Ders değil tiyatro ha? Deniz'in haberi var mı bundan?
Ya bak Mine, bunu hemen Deniz'e gidip yetiştirmeni istemiyorum, tamam mı? Hem sonuçta benim ondan gizlediğim bir şey yok. Arayıp haber de vereceğim şimdi. Hem zaten benim de haberim yoktu.
Ne anlatacağım canım? Zaten sizin aranızda.
İyi tamam. Siz ne yaptınız bugün?
Hiç. Efe geldi beni eve bıraktı. Deniz bilmiyorum. Herhalde eve gitmiştir. Benim de çok uykum var zaten. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Abla, dün gece pek uyuyamadın herhalde. Bir sağa bir sola döndün durdun.
Bakıyorum sen de uyumamışsın.
Ya Deniz'i aradım, dün gece hiç ulaşamadım. Ondan sonra da herhalde bana kızdığı için kapatmış. Çok da merak ediyorum. Sen neden öyle erkenden kalktın? Nereye?
İşlerim var küçük fare. Bebek bütün gece tekmeledi durdu. Vakti geliyor artık.
Ya bak iyi ki söyledin. Az kalsın unutuyordum. Deniz bunu sana almış. Hediye. Bebek için.
Ne?
Ya aç bak bir.
Ya çok tatlı değil mi ya? Bir şey diyeceğim, aklıma geldi. Senin şu ördüğün patiklerden bir de Deniz'in kardeşini örsek hediye ederiz. Ya çok hoşuna gitmez mi ha?
Yerinde olsam bu sürprizlere hiç kalkışmazdım. Çünkü dün annesiyle babası gelip Deniz yine okula gitmiyor falan deyip böyle imalı imalı konuşmalarda bulundular. Yani sen patiği matiği düşüneceğine hani annemi de bir kenara bırak. Esas o Leman varken bu ilişki daha nereye kadar gider? Bir onu düşün istersen ha.
Anlaşılan dün gece de sen sabahçıydın. Ne oldu? Canını sıkan bir şey mi var?
Bana söylediklerini düşünüyorum anne. Hani başından beri yanılan sen olursun demiştin ya. Galiba haklısın. Ben sadece kendimi aldatmışım.
Bu Aslı'yla mı ilgili? Deniz, geçen gün alışverişe niye gelmedi? Çünkü dediğim gibi hep beni kötü gösterip aslında beni istemeyen kendi, değil mi? Anlaşılan ne olmuşsa olmuş, kendi maskesini yine kendi düşürmüş. Üzülme oğlum. Daha yolun çok başındasın. Aldanmadan doğruyu bulamazsın.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Oh. Şş. Güzelim kalk. Bak saat 9 olmuş. Okula gitmeyecek misin sen?
Ya bir tanem ya, biraz daha uyuyalım.
Hı. Benim için hava hoş. Uyuyalım.
Destur! Kimsiniz siz?
Ben Efe.
Su ben.
Siz kimsiniz amca ya?
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Tövbe estağfurullah. Şu edepsizlerin evimde yaptığı şeye bak.
Arapça?
Hacı amca.
Ev sahibi.
Evet. Ne zannettiniz? Ev sahibi tabii.
Sübhaneke.
Evet, daha hızlı.
Bu nasıl?
Ya deli, o kadar da değil, düşüreceksin.
Keşke insanların içinde de bir tahterevalli olsa da yaptıkları şeylerin nereye varacağını bir tartabilseler, değil mi? Böylece kaldıramayacakları kadar ağır yüklerin karşısına hadlerini aşıp oturmazlardı.
Bunları konuşmak için artık çok geç. Ne söyleyeceksen söyle. Seni dinliyorum.
Güzel. Zaten benim de uzun uzun konuşmaya hiç niyetim yok. Söyleyeceğim kısa ve net. Kocamın peşini bırakacaksın.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Ne söylediğimi duydun. Ayrıca bu kadar da değil. O küçük sinsi kız kardeşine de söyle. O da oğlumun peşini bıraksın. İşte bu kadar.
Bence sen ne konuştuğunu bilmiyorsun.
Her şeyi o kadar iyi biliyorum ki. Bu artık bir savaş kızım, anladın mı? Hem de ne kocamı ne de oğlumu kaybetmeyeceğim bir savaş. Belki kadınlık gururumu elimden almış olabilirsin. Ama sen ya da kız kardeşin daha fazlasını almaya kalkışırsanız yemin ediyorum ben de o karnındaki bebeğini alırım elinden.
Bunu yapamazsın.
Ben yapmam ki. Murat'a yaptırırım. Kocama henüz hiçbir şey söylemedim. Ama içinde bulunduğu suçluluk duygusuyla onu öyle bir doldururum ki hayatında gördüğün en hızlı sonuçlanan velayet davasına tanık olursun. Nasıl bakacaksınız bu bebeğe? Hangi mahkeme bu çocuğun velayetini sana verir? Bunu hiç düşünmemiştin değil mi? İşte aklını başına topla. Bu kadar söylüyorum sana.
Ben kocanın peşinde değilim. Zaten kocan da benim peşimde değildi. Sadece sen de bir türlü yakalayamadığın mutluluğun peşindeydi. Yani insanları suçlamadan önce bunu bir düşün istersen ha.
Güzel o zaman. Madem kocamın peşinde değilsin, o kardeşine söyle, o da oğlumun peşini bıraksın. Ailem bana, karnındaki de cehennemin dibine kadar sana kalsın. Dikkat et! <gasps>
Aşkım, iyi misin? Bütün gece seni aradım.
Sana tek seferde soracağım Aslı ve tek seferde dürüstçe cevap vereceksin. Kerem'le aranızda ne var?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.